Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere zeka küpünün nasıl yapıldığını öğreteceğim. İlk olarak dağıtmamız lazım. Karıştırdıktan sonra bir tane renk seçeceğiz. Ama ortada seçmek zorundayız. Ben de o renk olarak maviyi seçiyorum. Şimdi amacımız ilk olarak şu. Azıcık daha yaklaştırayım. Amacımız ilk olarak şu. Şuradaki renk, şuradaki renk şurada aynı olacak. Arkadaşlar bunun için de buraya mavi, buraya beyaz gelecek. Arayalım. Mavi ile beyaz burada. Nereye getirecektik? Buraya. Mavi eğer üstte ise, bu renk eğer buradaysa sağ, aşağı, sol, yukarı yaptığım zaman geliyor. Sonra buraya bakacağız. Turuncu, mavi, e, sarıymış bu. O zaman biz de sarı arayalım. Burada mı? Sağ, aşağı, sol, geri yukarı yaptık mı oluyor. Arkadaşlar kanala abone ve like atmayı unutmayınız. Bu burada mı? Aşağı, sol, geri yukarı yapıyoruz. Amacımız onu oradan çıkarmak. Sonra bu maviyi alıyoruz. Turuncunun olduğu yeri arıyoruz. Burada. Burada mı? Sol, aşağı, sağ, geri yukarı yaptığımız zaman artı için geriye son bir yer kalıyor. Mavi arayalım burada. Eğer mavi aşağıdaysa buraya gelmesi gereken renk şöyle yapıyoruz. Aşağı, sol, sol, yukarı yaptığımız zaman oluyor. Ee, ben size burada daha kolaylarını gösteriyorum. Tabi yavaşlatarak izleyebilirsiniz. Azıcık hızlı olabilirim. Yani hızımını bilmiyorum. Sonra gelelim şuraya. Buraya şimdi yapacağız. Buraya yapmak için e, mor diyelim bu rengi. Mor, mavi, beyaz için buraya koyacağız. Onu arayalım. Burada. Bunu buraya koymak için mavi bu böyle olacak. Yani bu rengi burada olması lazım. Olmazsa onu da anlatacağım. Sol yapıyoruz. Aşağı, sağ, yukarı yapıyoruz ve oluyor. Mesela beyaz, turuncu, mavi arayalım. Burada. Yok o değil. Beyaz, turuncu, mavi. Beyaz, turuncu, mavi olduğunu ya. Ben göremiyorum. Ha burada. Şimdi bunu aşağı yapıyoruz. Diğerinden çıkarıyoruz. Sonra bunu getiriyoruz. Nereye koyacağız? Buraya. Eğer bu eğer bu durumdaysa da, yani eğer bu sağımızda değilse, bu tarafta değilse mavimiz, aşağı, sağ, yukarı yapıyoruz.
Sonra mesela bunu çıkaralım. Aşağı, sol, yukarı. Sonra bunu bu sefer de burada mı? Buradaysa artık bunu böyle tutuyoruz. Aşağı, sol, yukarı, sağ. Aşağı, sol, yukarı, sağ. Aşağı, sol, yukarı, sağ yapıyoruz. Ve bu şekilde hepsi oluyor. Bunların hepsi olduğundan dolayı ilk katmanımız da tamamlanıyor. Amacımız şimdi şöyle bir tane şekil yapmak. O şekilde e, mesela buraya turuncu lazım. Turuncu arayalım. Turuncu yok. Farklı bir tane renk bulalım. Sarı var mesela. Ay, yanlışlıkla oldu. Sarıya bakıyoruz. Üç oğlum. Kırmızı sağda mı solda mı? Sağda. Amacımız bunu buraya getirmek. Bunun için sol. Ya şu ilki alıyoruz. Böyle tutarak sol, yukarı, sağ, aşağı, sağ, yukarı, sol, aşağı, sol yapıyoruz. Ve oluyor. Arkadaşlar burayı azıcık daha yavaşlatıp izleyebilirsiniz. Çünkü oraya yavaş yapmak elimde değil. Sonra turuncu, turuncu, turuncu yapalım. Arayalım. Geldi. Sarı sağda mı solda mı? Sağda. Bunu buraya koyacağız. İlk olarak sol, yukarı, sağ, aşağı, sağ, yukarı, sol, aşağı. Arkadaşlar bir de bir ara şey yapıyorum. Küpü de çeviriyorum. O sıraya daha dikkatli izlerseniz görebilirsiniz. Şimdi buraya bakın. Nerede? Sağda mı solda mı? Hepsi de sağa doğru denk geldi. Şimdi bunu da buradayken yapalım. Yukarı, sol. Bir dakika arkadaşlar. Arkadaşlar şuradan devam edelim. Ee, en son nerede kalmıştık? Bunu buraya koyacaktık. Bunun için yapalım. Sol, yukarı, sağ, aşağı, sağ, yukarı, sol, aşağı yaptığımız zaman oluyor. Şimdi buraya koymamız lazım. Onun için de arayalım. Hep sağda olduğundan dolayı bu sefer şey yapacağım. Ee, solda göstereceğim. Onun için iki dakika durun, hemen ayarlıyorum. Evet arkadaşlar, ayarladım. üç tane yaptık. Bu renk sağda mı solda mı? Solda. Solda olduğu zaman da sağ, yukarı, sol, aşağı, sol, yukarı, aşağı ve böyle yapıyoruz. Oraya azıcık hızlı yaptım. Ee, yavaşlatabilirsiniz. Bunların hepsi oldu. Şimdiki amacımız artı yapmak. Artı olmuş. Ben onu yine de size göstereceğim. Bir dakika arkadaşlar, onu da ayarlayalım.
Arkadaşlar ilk önce e, böyle bir tane şekil oluyor veya da böyle oluyor. Siz yine benim dediğim yapın. Ama eğer şöyle şekliniz varsa şu şöyle e, sol üstte olacak. Sonra bunu önümüze alıyoruz. Bu sol üstümüze oluyor. Çevirdik. Yukarı, sol, aşağı, sağ. Sonra bu şeklimiz oluyor. Bunu eski haline geri getiriyoruz. Bu şeklimiz olduğu zaman tekrardan çeviriyoruz. Yukarı, sol, aşağı, sağ yapıyoruz. Tekrardan çevirdiğimiz zaman artımız olmuş oluyor. Şimdiki amacımız ise şöyle üçlü yapmak. Arkadaşlar yine her tarafın üçlüsü oldu. Ama ben yine size göstereyim. Buraya da bir dakika durun. Bayağı bu sefer şanslı olduk. Arkadaşlar böyle artımız oldu. Üçlümüz var. Amacımız şimdi ben nasıl? Tamam. Arkadaşlar şimdi üçlü yapmak amacımız, az önce söylediğimiz gibi. Üçlü oldu. Üçlü oldu. Yan yana oldukları zaman bunları sağımıza alıyoruz. Bunlar sağımızda duracak şekilde böyle. İlk önce sol, yukarı, sol, aşağı, sol, yukarı, sol, sol. Yap, yapacağız. Tekrarlayacağız. Arkadaşlar. Yine tekrarlayacağız. Yukarı, sol, aşağı, sol, yukarı, sol, sol, aşağı, sol. Ee, böyle yaptık mı bu sefer hepsi olmuş oluyor. İlk önce ben yanlışlıkla sol yaparak başladım. Ama sol yaparak başlamıyoruz. Yukarı sol diye başlıyoruz. Sonradan da e, eğer öyle yaptıysanız şöyle yapın. Yukarı sol, aşağı sol, yukarı sol, sol, aşağı sol yapın. Geri düzeltmiş oluyorsunuz. Ben şu anda bozdum. Şunu geri eski haline getireyim. Arkadaşlar şimdi bunları da yaptıktan sonraki amacımız şuraları yapmak. Buraları bu şekilde getirmek. Bunun için de sol, yukarı, sağ, aşağı, sol yapıyoruz. Bu taraf olmuştu. Bu taraf sağımızda kalıyor. Diğer taraflara bakıyoruz. Turuncu, beyaz, yeşil olması lazım. Olmamış. Beyaz, yeşil, kırmızı olması lazım. Olmamış. Burası da olmamış. Olan tarafımız sağımızda kalıyor. Sol, yukarı, sağ, sol, Yapıyoruz. Şöyle. Yaptığımız zaman oldu. Bu tarafa ayarlanmış. Bir de sol, yukarı, sağ, yukarı, sol, aşağı, sağ, aşağı yapıyoruz. Bu sefer oldu, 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 oldu. Bu sefer de artık son işleme geçiyoruz ve bu taraf en önemli yer. Şimdi bu olmayan kısmı aş böyle tutuyoruz. Aşağı, sol, yukarı, sağ, aşağı, sol, yukarı, sağ. Burası olduğundan dolayı çeviriyoruz. Aşağı, sol, yukarı, sağ. Aşağı, sol, yukarı, sağ. Burası da oldu. Bir daha çevirelim. Aşağı, sol, yukarı, sağ. Aşağı, sol, yukarı, sağ yapıyoruz. Ve küpümüz tamamlamış oluyor. Olunuyor. Arkadaşlar anlayamadıysanız yorum yazın. Tekrardan yine çekeriz. Daha sonrasında da abone ve like atmayı unutmayınız. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz.